Kerim abi beni anahtarlar polisin elinden kurtardı, geri okula döndüm. Senin bu okulun temelinde kanın ve terin var derdi. Ben çocukluğumu yaşayamadım ki. Bana geldi de koşa koşa dediler ki sınıfı su bastı. Baktım çatıdan duman çıkıyor. Allah Allah. Gittim onlara dedim ki ben kayboldum. Ben falan yerde çalışıyorum. Ben çok şeyler öğrendim mesela bu okulda. İyi ki İmam Hatip'te çalışmışım. Dünyaya bir daha gelsem yine burada çalışırım. Kerim abi 1964 yılında Amasya Gümüşhane Bademli Köyü'nde doğdu. İlkokulu okudu orada. Ondan sonra okuyamadı. Neden okuyamadı? Küçük olduğum için ilçeye gitmem gerekiyordu. Tek başıma da gidemedim. O dönemde de babam köyün muhtarıydı. Köye sahip çıkması gerekiyordu ve benimle gelemediği için hatta öğretmenim demişti. Kulaklar çınlasın, Elmas öğretmenim vardı. Bunu okutalım diye ve okuyamadık. Ondan sonra işte köy hayatı, çiftçilik, değirmen, su değirmeni vardı bizde. Çift taşlı buğday öğütürdük. Ben 15 yaşında onu çevirmeye başladım. Tek başıma onu iki tane taş dönerdi içinde onu çevirirdim. Yaklaşık bir 15 senede öyle çalıştık işte çiftçilik, hayvancılık, değirmencilik böyle. Köy hayatı böyle devam etti. 1982 yılında eşimi belki tanıyorsunuz okuldan dolayı. Amcamın kızı, onunla evlendik. İki tane evlat verdi Allah bize. Biz dedik okuyamadık bari onlar okusun diye biz yani memleket dışına çıkmaya karar verdik. Ondan sonraki süreç işte 93 yılında bir İstanbul'a gurbetçi olarak geldik 2 aylığına. Burada Halil amcayı tanıdık. Çocukluğuma dair unutamadığım bir anım var mı? Ben çocukluğumu yaşayamadım ki. Yani niye yaşayamadım? Şöyle, küçük yaşta köyün işlerine başladık dedim ya. Yani ben 10-11 yaşında ilkokulu bitirdim. Tam okumak çağındayız. Bağda, bahçede, değirmende. Bak ben küçük yaşta o değirmene başladım. Bu kolay bir şey değil. 50 kilo çuvallara dolduruyorsun. O öğütüyü önünden alıyorsun. Öyle. Küçük yaşta da evlendik zaten. Çocukluğu yaşayamadan bir baktık kendimizi evlenmiş olarak bulduk. Çocuğumuz oldu. Benim babamın bana davranışından ben çocuklarıma daha güzel davranıyorum. Babam benim 94 yaşında. Dün akşam 94 yaşına değdi. Hala yanımda. Şu anda yanımda. Annem vefat edeli 95'te vefat etti. Zaten benim konu değişiyor. Benim İstanbul'a geç gelmemin, hayata geç atılmamın sebebi biraz da annem rahmetli felçliydi. Kendi işini kendi göremezdi. Onu ben bırakıp da eşim alıp gelemedim. Hani çünkü annemi de çok severdim ben. Hatta ben simayen ona benzerim. O vefat ettikten sonra ben dışarı atıldım. Bura nasip oldu. Demek ki nasip böyleymiş. Ha şimdi benim babam biraz sert bir davranan bir adamdı. Ama ben çocuklarım öyle değil. Bir arkadaş gibiyim öyle. Yani o otoriterlik, o şeylik bende yok. Burada yetişmemden dolayı mı veya işte başka şeyler duyduk, dinledik ondan dolayı mı? Ben yani çocuklarımla bir dediğim gibi babamın bana davrandığı gibi değil de ben daha böyle ılımlı, daha ılık, daha sevecen oldum.
Ben onu şöyle cevaplayayım. Ben çalışmayı seven bir adamım. Yani bir işi yaparsam en iyisini yapmaya çalışıyorum gücüm nispetinde. Yani en güzelini yapayım. Eğer yapamıyorsam başlamayayım diyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Ben işin en iyisini yaparsam o işten zevk alıyorum. Ve severek yaparsam da ortaya güzel bir şey çıkıyor. Şu ana kadar hep şu benim işim değil. Ben buna karışmam. Bana ne? Bu benim şeyim değil diyemedim ben. Ne deseler yani yaklaşık bunca yıldır ne bir öğrenciyle, ne öğretmenle, ne idarecimle bir günlüğüm kırgınım olmamıştır. Buna müsaade etmedim. Çünkü fedakar bir insanım ben. Yani işim olmayan şeyi de yaptım. Bana bir şey olmadı. Niye? Bak değer kazandım, saygı kazandım sağ olsunlar. Buraya kadar geldik. Kadıköy Migros'un önünde şey vardı, işçi pazarı. Herkes oraya gider, dikelir. Yüzlerce insan. Kime işçi lazım oluyorsa gelir oradan elemanlar götürür. Bir araba geldi oraya. Dediler ki 3 kişi lazım. Biz de işte dikeliyoruz orada. Benim yakın köylülerimle ben üçümüz bindik taksiye gittik. Hacı amcanın koşu yolunda halı sahalar vardı 3 tane. Bildiğimiz halı sahalar. Orada temizlik yapıyoruz, süpürüyoruz yani onları. Halı saha böyle 3 bölüm. Ben bir bölüme durdum. 2 bölümü de arkadaşlar durdu. Benim demek ki o zaman da yani ta bu küçüklükten geliyor. İşte bir hile yapamıyorum yani. Ben başlamışım, kendimi kaptırmışım, çalışıyorum ben. Onlar da muhabbet ede ede geliyorlar. Ben öğlen oldu, sahanın tabanına inmişim. Diğerleri yarısında daha. Neyse yemeğe çağırdılar bizi, gittik. O gün o işi yaptık. Diğer sahayı da temizledik. Yukarı çıktık. O günkü yemeğimizi alacağız. Hacı amca dedi ki sen yarın da gel dedi. Sana para vermiyorum dedi bana. Yarın da gel dedi. Öbürlerinin parasını verdi. Biz gittik. Kadıköy Fikirtepe'de bir binanın altında yatıyor böyle uzun bir yerde. Yarın dedi gelirken dedi bana şeylerini de eşyalarını da getir dedi. Ha ben şimdi dedim herhalde beni burada tutacak bu. Neyse ben oradaki eşyamı da aldım geldim. Dedi ki sen gitmiyorsun. Benimle burada kalıyorsun. Artık sabah kahvaltını bu mutfakta yapacaksın. Öğlen yemeği zaten çıkıyor. Ondan ben aşçı üflerim sana öğlene de ayırır dedi. Beni 2 ay orada tuttu. İşte o zaman zaten bu dediğim gibi Tuzla'daki okula o zaman başlamıştı, caminin yanındaki sizin okuduğunuz okula. Şunu da söyleyeyim orada. O okulun temeli kazmış kepçe ama düz beton atmak için bazı şeyleri zemini düzeltmek gerekiyordu. Orada bir kompresör çalışıyor. Ben onun önünden taşları alıyorum. O çalışıyor. Ben alıyorum. Yetişemedim ben. Taş benim parmağıma düştü. Bu buna benzemez. Patlattı parmağımı. Senin bu okulun temelinde kanın ve terin var derdi. Parmağımı sardırdık gittik eczacıya falan. Bunu yaşadık orada. Hatta şunu da yapmıştı. O terle beni alnından öpmüştü adam. Allah rahmet eylesin. Çok severdi beni sağ olsun. Ben de onu severdim. Hakkım varsa ona helal olsun. Ve o temel çalışmasından yaklaşık 3 kat çıkana kadar ben 2 ay bir zarfında İstanbul'da kaldım. Onunla beraber çalıştım. Daha sonra dönmem gerekiyordu. Ve o zaman da dedim ki ona, beni dedim köyden kurtar. Buradaki okula aldır ki ben çalışayım diye söyledim. Bana söz vermişti. İşte bu 2 aylık dönemde çalıştıktan sonra geri döndüm ben memlekete.
95'e kadar gelmedim. Bir daha işim düşmedi. 95'te bir İstanbul'a yolum düştü. Dedim kendisini ziyaret edeyim. Beni severdi. Odasına girdim. Beni görünce adam ayağa kalktı. Dedi ki sen neredesin? Ben seni bir söz verdim okula aldırayım diye ama seni bulamadım dedi. Ve sözündeysen hala hemen gel dedi. Ve ben o söz üzerine 1995 Temmuz 29 unutmuyorum. Köyden çıktık geldik buraya. Aradan şu an aşağı yukarı herhalde 27 yıl gibi bir zaman geçti. Hala Halil Türkkan devam ediyor. Halil Türkkan amca önce beni bir karşısına oturtturdu. Köyde ne iş yapıyorsun dedi. İşte anne babam var mı? Ne işte çalışıyorsun? Beni sordu yani, bana bir şeyler sordu. Beni herhalde kişiliğimi öğrendi, ne bileyim kişiliğimizi, dürüstlüğümüzü, çalışmamızı sevdi diye düşünüyorum. Ve beni evine kadar alırdı. Evime de gelirdi. Herhalde 2012 yılında vefat etti. Cenazesine katıldık. Kabre inenlerden birisi de bendim. Biri bizim müezzin Ahmet, bir de ben, bir de bir çalışan arkadaş daha vardı. Öyle bir hizmetimizde son görevimiz oldu orada ona. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Çok binlerce öğrenci geldi geçti. Ne cevap vereyim ona bilmiyorum şu an. Şöyle cevap vereyim ona. Ben şimdi bazen bir işte devlet kurumuna gidiyorum, belediyeye gidiyorum, hastaneye gidiyorum. Orada kendi öğrencimizi görüyorum. Yani bir defasında bayağı oldu bu. Hanımla şeye gittik, Maltepe'de bir hastaneye gittik, Süreyya Paşa'da. Hanımın astımdan dolayı işte testler yapılması lazım, filmi çekilmesi lazım. Abi baktık, film çeken şey bizim öğrencimiz çıktı. Öyle bir sevinmiştim ki, Kerim abi sen misin, eşin mi? Hemen çocuk benim, kız öğrenci. Bunları gördüğü zaman insan çok mutlu oluyor bir yerlerde. Herhalde bildiğim kadarıyla bizden okuyup da doktor olanlar var, avukat olanlar var. Böyle insanı mutlu ediyor bunlar yani. Ben gördüğüm zaman seviniyorum. Belediyeye gidiyorum, kendi öğrencimizi görüyorum. Şimdi hiç unutamadığım öğretmen İdris Soklar. Hani şakacıydı, sempatikti. O da zaten galiba emekli oldu, bayağı oldu. Kısa kısa olan müdürleri de sayarsak ben 9 tane müdürle çalışmış oluyorum burada. İdris Bolat, Asım Hocam, Mehmet Hocam, Şerif Hocam, Şerif Keskinoğlu. Onunla bir anı anlatayım. Bir gün beni çağırdı bu. Dedi ki iki çay al gel dedi bana. Gittim iki tane çay getirdim. Otur dedi. Dedim hocam benim işim vardı falan dedim. Dedi ki ben seni dinlenmek için çağırdım. Baktım hiç boş durmuyorsun. Bari bir çay içeyim de dinlensin diye. Hiç onu unutmuyorum. Şerif Hoca böyle bana, bilmiyorum siz herhalde tanıyamıyorsunuz şu an. O bir yerde okul müdürü, anaokulu müdürü galiba. Öyle bir anımız oldu onunla. Çatıda bir tamirat varsa çıkıp beraber tamir ediyorduk. İşte onunla da çalıştık. Daha sonra Musa Hocam, Samet Hocam, bunlardan önce Hatice Hoca bir kısa bir müdürlük yaptı. Abdülkerim Hoca yaptı. Yani İsmail Hocam'la beraber ya 8 ya 9 şu an sayılarını tam hatırlamıyorum. Bu kadar zaman içinde bu kadar müdürle çalışmış olduk. Şöyle bir olay anlatayım. Yine Asım Hocam'ın müdürlüğü döneminde erkek öğrenciler C blokta okuyorlar. Küçük binada okuyorlar. Bana geldi de koşa koşa dediler ki sınıfı su bastı. Hiç unutmuyorum. Sınıfı su bastı dediler. Neyse ben hemen takımlarımı aldım gittim. Su boru patladı diyorlar bana. Aslında öyle değil. Yazılı varmış. Sınıfın adını hatırlamıyorum şu anda. Yazılı varmış. Sınıfı su bastırıp yazılıdan yırtmakmış gayeleri. Ha ben neyse gittim baktım patlak yok. Şeyi gevşetmişler. Peteğin balansını gevşetmişler. Sınıfı suya bastırmışlar. Ben durumu dedim ki Asım Bey hocam bunu dedim kasıtlı yapmışlar. Biz bu suyun içinde bir yazılı yapalım dedim. Öğretmen de Mustafa Güven diye bir hoca var. O. Sağ olsun o da tamam dedi. Suyun içinde yazılı yaptık ve bir daha aynı şeyi yapmadılar. Bu unutulmayacak bir şey.
Yine bugün bahçede dolaşıyorum. Oturdum banka, binayı seyrediyorum. O zaman da binayı yeni boyadım. Hani bir limon rengiyle bir turuncu renk boyanmıştı. O binayı ben iki defa iskele kurmadan boyadım. Camlardan boyadım. Önce çatıdan yukarıdan aşağı erişebildiğim yere, sonra camlardan. Hatta birisi hala telefonda duruyor. Baktım çatıdan duman çıkıyor. Allah Allah. Ben çatıya çıkışı kilitliyorum aslında. Neyse ben çıktım yukarı. Baktım duvarda ayak izi var. Bizim öğrenciler sırayı koyuyormuş. Yukarı çıkıyorlarmış. Çatıda sigara içiyorlarmış. Bunları yakalamıştım hep böyle yaşamıştık yani. Ama tabii şikayet etmemiştim. Geçen işte o birileri paylaşmıştı. O resmi gördüm ben. Sonraki boyamamda. Hatta bir paylaşım yaptım. Hemen arkadaşlar, öğrenciler yorum yaptı. Kerim abi unutulmayacak izlerin var diye. Ben bunu yapamam demedim. Ben bunu yapayım dedim. Biliyor musun? Hani elimden geliyor. Çocuklarım da bana yardımcı oluyordu. Yani ben burada okulun şeyini düşünerek bana onu okul zorla yaptıramadı içimden gelmezse. Severek yaptım onu ben. Yine elime bir sağ olsunlar el emeğe veriyorlardı yani. Yani şunu diyeyim. Çalışmakla insana bir şey olmuyor. Bir de arada beni motive ederlerdi yani sağ olsunlar. Yani müdürlerim olsun ne bileyim işte çalışmaya teşvik edici şeyler yaparlardı. Böyle devam ettik. Yukarı taşındıktan sonra oluyor. Yani şimdiki okulumuz daha büyük. Aşağıdaki okuldayken yaşımız biraz daha gençti tabii. Şimdi gibi insanın yaşlandıkça gücü de azalıyor yani. Hatta sizin geldiğiniz gün, önceki gün bir hanımefendi daha vardı öğrencimiz ama dedi ki Kerim abi yine öyle hızlı hızlı gidiyor musun? Farkındaysan öyle dedi bana. Onu bir daha göremedim o gün. Herhalde ben görüşemeden gitti. Ben eli yani çabuk iş yapan ve çabuk hareket eden biriydim. Artık herhalde çok demiyorum ama arada bir yoruldum diyorum yani. O yukarıdaki bina da büyük olduğu için beni biraz da fazla yoruyor. Şimdi bazı öğretmenlerimiz derdi ki, kişi olarak demeyeyim de, Kerim abi hiç mi yorulmuyorsun? Aslında her okula senin gibi biri lazım ama bulunmuyor demişlerdi. Ona da koşuyorsun, buna da koşuyorsun, nasıl yetişiyorsun derlerdi. Ben de yani elimden gelen her şeyi yapmaya gayret ediyorum derdim. Hatta öğretmenimizin birisi Yalova'ya mı ne gitti galiba, oraya tayin istedi. Giderken de görüşememiştik. Bana mesaj attı. Dedi ki Kerim abi hakkını helal et, seninle görüşemedik falan. Sonra ben bunu aradım. Bana diyor ki seni diyor biz burada arıyoruz diyor. Bura öyle bir yer ki diyor yani. Hiç kimsenin bir şeye baktığı yok diyor. Yani kadın orada benim değerimi anlamış. Latif hocam vardı bizim matematik öğretmenimiz. O öyle bir görüşme yaptık onunla. Herhalde Yalova'ya gitti galiba. Böyle şeyle yani insanı motive ediyor. Niye? Ha diyor ki ya beni hani met ediyorlar diyorsun. Yani veya işte adımı anıyorlar diyorsun. Bir de beni bak şeyler çok etkilemişti. Hadis yarışmalarımız vardı bizim önceden. Şimdi o yarışmalarda hani biz önceden öyle bir şey görmedik. Şeyde bir yarışma yapıyoruz. Kültür merkezinde. O kültür merkezi o zaman yeni yapıldı daha. O yapıldığı sene. Eskiden bizim spor salonu vardı. Orada yapardık. Her şey elimizden geçerdi. Ama orada beni şey çok etkilemişti. İlk defa dinledim. Hani Veda Hutbesi Peygamberimiz. Veda Hutbesi beni çok etkilemişti. Ben onu dinleye dinleye ezberlemiştim biliyor musun? Hatta evime bile asmıştım onu ben. Veda Hutbesini kızlarımız birisi Arapçasını birisi Türkçesini okurdu ya. Duygulanırdım. Sahnenin arkasında yani bazen gözyaşı tutamazdım. Şöyle bir anı anlatayım bu konuda. İstanbul'a geldim. Hiç daha Tuzla'ya gitmedim. Tuzla'yı bilmiyorum. İşte okulu biliyorum, evimi biliyorum, içmeleri biliyorum. Bir gece saat 12-12.30'a kadar hediye hazırladık. Hadis yarışmamız olacak. Hediyelerini hazırlıyoruz. Öğretmen sınıfına böyle diziyoruz tek tek kişiye özel. O zaman 200-300 kişi giriyor şeye, yarışmaya. Bu kadar hediye hazırlıyoruz. Saat 12.30 1 gibi Mehmet Hocam'ın ilk aldığı bir taksisi vardı. Bir Renault Flash'ı vardı. Bundan 20 sene, 25 sene önce. Dediler ki bana İsmail Bey evine bırak. İsmail Bey hocamı aldım, evine bıraktım. Ben Tuzla'da kayboldum.
Gece saat 12-1. İçmeleri bulamıyorum. Ta gitmişim o villaların oralara. Dolanıyorum. Dolanıyorum. Yok. En son bir polis ekibi gördüm. Şey yanıyor tepesi. Gittim onlara dedim ki ben kayboldum. Ben falan yerde çalışıyorum. Polis de beni peşine aldı. İçmeler kulübüsüne kadar getirdi. Gece evi buldum. Bu anıyı hiç unutmuyorum. Yani okuldan önce bu soruyu sorsalardı, bu okulda çalışmadan önce bu soruyu sorsalardı belki başka cevap verirdim ama eğitim camiasında çalıştığım için ben de öğretmen olmak isterdim. Öğretmek güzel bir şey. Hem öğreniyorsun hem öğretiyorsun. Yani ben çok şeyler öğrendim mesela bu okulda. Hani insanlara karşı davranmayı öğrendim. Saygıyı öğrendim, sevgiyi öğrendim. Onun için yani öyle bir seçeneğim olsaydı, okusaydım öğretmen olurdum. Ve olurdum da çünkü kafam çalışıyordu o zaman benim. O zaman dediğim çocukluğumda yani öğretmenim demişti babama bunu okutalım diye. Nasip olmadı. Şunu da ilave edeyim. Ben iyi ki burada çalışmışım bunca yıl. Bu ömür başka bir yerde de çalışmakla geçerdi. Yani bir fabrikada da geçerdi. Başka bir işte yollarda şoför olarak da geçerdi. Ama ben Allah'a şükrediyorum ki bu okulda bana böyle bir yerde çalışma nasip etti. Var bir anım, bir anım var. Onu geçen Mehmet Hocam da anlatırken direkt o an aklıma geldi benim. Bir otobüs çevik kuvvet otobüs, bir otobüs çevik kuvvet polisi geldi oraya. İşte kapıda komiser, polis neyse öğrenci başını açmadan almıyorlar. Kimisi çocuk ağlayarak başını açıp koşarak elini böyle kafasına koyarak utanarak içeri giriyor. Kimisi açmıyor. Artık veliler de orada çoğalınca velilerle öğrenci ayırıyor polis. Baktım ben de götürüyor. Dedim ki beni nereye götürüyorsun? Ben burada çalışıyorum. Beni veli zannetti götürüyor. Elimde anahtarlarım vardı benim. Dedi nereden bileceğim bu dedi. Dedim buyur. Beni anahtarlar polisin elinden kurtardı. Geri okula döndüm ben. Beni otobüse koyacaklardı. Otobüse koyuyorlardı. Götürüp işte sahile, Tuzla'nın uzak bir yerine bırakıyorlardı. Öyle bir anı var. Onu hiç unutmuyorum. Yani gerçekten öyle bir Allah o günleri bir daha göstermesin. Gerçekten. Ben onlara hep öğrencinin, idarecinin ne yaşadığını hep görmüştüm o zaman. Çok kötü günlerdi. Benim elimden bir şey gelmiyordu ki. Hani yani benim elimden bir şey gelmiyor. Kimseye bir şey diyemiyorsun. Sadece dua ediyorsun. Hatta bir sabah okula geldim. Benim kendi anahtarlarım var ama okulun kapıları zincirli. Giremedim okula. Tabii direkt müdürümü aradım. Tabii bu tepki olsun diye yapıldı. Hani kapıya zincir vuruyorsunuz gibisine. Sonra işte ben Asım Bey'i aradım. Geldi. Polisi çağırdık. Zincir makas getirdi, kesti, açtık derken. Bunlar unutulmuyor işte bu yüzler. Yani bunu dediğim gibi tepki olarak yapıldı o. Hani kapıya kilit vuruyorsunuz açısında. Bunlar çok zor, zor günlerdi ya. Allah bir daha göstermesin. Şimdi zaten beni buraya çağırmanız her şeyin cevabı. Yani bu programa, bu emeğe saygı programa beni çağırmanız bunun cevabı diye düşünüyorum ben. Demek ki hak ettim ki buraya beni çağırıyorsunuz. Bundan dolayı da size çok teşekkür ediyorum. Bu işte başkanımızdan al da buradaki bütün yardımcılarınız hepinize çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Şimdi bak bütün yorgunumu unuttum, tamam mı? Bak bunları duyunca, bunları buraya gelince, eski anıları hatırlayınca iyi ki İmam Hatip'te çalışmışım. Dünyaya bir daha gelsem yine burada çalışırım.